Hepinize selam. Bugün yeni bir sezona başlıyoruz. Yani ben başlıyorum çünkü ben bir tık geç kaldım. Aslında bilerek bir hafta bekledim. Bütün o hatalar, bug'lar düzeltilsin yamayı da diye. O yüzden bir hafta bekledim ve şimdi ilk üç maçımı attım. Bu hesap West hesabım. Gold bitirmiştim zaten. Bakalım bu sezon ne yapacağız, neler yapabileceğiz. Aslında ben A D Carry seçmiştim ama ilk maç support geldi. Ben de Janna oynadım. Biraz korkunç bir maçtı ama kazandık. Ellerim ısınsın istedim hem. Aslında algılarımı da açmaya çalışıyorum. Ellerimin ısınmasından daha kötü algılarımın kapalı olması şu an. Bayağı girmeyince. İlk maçı kazandım. Beni direkt gümüş dört başlattı. Ne oluyor?
Ah ağaçlar. Ne kadar özlemişim.
Ne başladığını da bilmiyoruz. Niye kasıyor? Güzel kan geliyor. Öldü.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Neyse, her şeyini aldık. Şimdi yeni sezonda yani bayağı değişiklik geldi aslında. Ama şöyle oyun bambaşka olduğu gibi bir şey de değil bence. Tamam.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Hayır. Bunun bir şey yok biliyorum.
Bir beni korkutamaz.
Tamam. Voli gelmesin sadece.
Şu bir.
Korkum o. Tamam. Q'sunu harcadı. Voli de gelmez herhalde. Alayım burayı da. Thresh geldi çünkü.
Karanlık benim silahım.
Evet, oyunda gelen değişikliklerden bir tanesi şu totem. Bunun gibi birkaç yerde daha var. Gösteririm birazdan. Eğer hiç değişikliklere bakmadıysanız.
Kaçan kovalanır.
Bence güzel olmuş ama supportlar umarım atarlar. Rahat bırakın benim supportumu.
Çok sağ ol.
Bir rakibi katlettim.
Etti iki.
Güzel. Bunu da aldık.
Şöyle üç.
Ve ben gidiyorum ölmeye. No no no. Execute aldım değil mi? Tamam, güzel. Süper.
Hiçlik yaratıkları arasında ölmenin bir...
Ashe sürekli benim supportumu öldürmek için ölüyor. Farmda da geri düştü. Şimdi benim supportum yok. Evet.
Av başladı.
Geliyorum. Buradayım.
Tam anlamıyla.
Ha, hayır. Neyse, Morgana'ya kalsın, o önemli değil. <laughs>
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur.
İşte bir tane görüş burada. Şöyle gösteriyor zaten nereye gösterdiğini. Supportlar için çok atılması gereken bir yer ama başka şampiyonlar da atabiliyor.
Yanımızda taşıdıklarımız bize yük değil, destek olmalı.
Sadece supportlar değil.
Sevgi, umut ve hatıralar.
Burada da var. Her bir karşıt noktasında da var yani bunlar. Barikatlarda bir değişiklik olmuş. Can barları giderek artıyor. Yani ilkini daha kolay alabiliyorsun.
Hiçlik dünyayı derinlerden zehirliyor.
Diğerlerini biraz daha uzun sürüyor.
Ve bunun tek ilacı benim.
Ay, keşke bassaymışım. Çok iyisin Thresh. Balık geliyor. Balık gidiyor. A D carry'ler için şöyle bir güzellik geldi. Artık altıncı itemi alabiliyorlar. Çünkü şuradaki slota artık ayakkabıları koyabiliyoruz. Tabii onun da tamamlanması gereken görevleri var.
Yaşam amacım
Minyon biçerek, şampiyon keserek dolduruyorsun. Ayrıca ek gold veriyor. Kendime nedense şu an güvenmiyorum.
hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
Eş altı olup ultilerse sıkıntı çünkü. Q kaçırdı. Tamam. Benim şey var. Morgana'ya kaldık yine. Zaten ölümlerimin bir tanesi kimseye kalmadı. İkisi de Morgana'ya kaldı. Support oynamıştım. Burası da supportlar için ekstra totem tutma yeri ama kontrol totemi. Bir de indirim geliyor kontrol totemine.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Ama oyun boyu hani oyunun başından itibaren değil, yine tamamlamak gerekiyor. Bana geliyorlarmış. Onu yeseydim belki sıkıntı olabilirdi.
Bu derinin amacı hayatta kalmak.
Seni alalım.
Aracı kurtulmak.
Oh hayır. Çok kötü bir mid gank yedik. Ashe'e yine bir şey kalmadı. İlk ölen Ashe oldu. Ashe bence biraz iyi oynamıyor. Bir de şu ayakkabılar şeye slota geldikten sonra bayağı gariban duruyor <laughs> insan.
İçeride kimsem yok. Ölüme mahkum bir yabancıydı.
Gerçi bu ayakkabı bile almamış daha.
Buradaysa insanlar var.
Onunki benimki daha fazla, evet.
Hem de çok yakınımdalar.
Demacia teması olduğu için zaten kuleler böyle görünüyor. Bir de bütün kulelere barikat koydular. Ben oyunun daha kısa süreceğini düşünmüştüm ama gerçekten hiç öyle olmuyor. Yine uzuyor maçlar sürekli.
Altı.
Ya dengelemişler yani. Ashe artık saldı. Bir tane vurayım.
Bu zırh benim istediğim gibi al.
Mid'de bir yardım lazım olabilir. Oha, nasıl tuttu? Çok ucundan tuttu.
Yedi.
Gelmişken buraya pushlayalım artık. Zaten Morgana da buraya gelmiş.
Burada bir fark yaratacağım.
Sole bırakıyorum artık lane'i. Diyorum bota. Ashe artık Kayn'a da ölüyor.
Canavarı beslemezsen yemi olur.
<laughs> Full pushlayıp Kayn'a ölmüş. Zaten yalnızdı burada. Ah be.
Mezarlarını işaretleyin. Anca böyle alırlar.
My bad. Yedim her şeyi. Biraz fazla zorladık. Pozisyon sıkıntımız vardı.
İşte bu yüzden savaşmalıyız.
<laughs> Artık yine gitti. Adamsın Kayn, her şeyi bıraktı bu arada. Hiç almaya çalışmadı. Normalde olsa çaktırmadan şöyle alırlar.
Avlanmak için güzel bir gün.
Çok güçlü Ashe. Gerçekten çok güçlü. Aslında minyonların arasında hiç fightlamayacaktım. Niye gaza geldiğimi bilmiyorum. Adamı satmak istemedim herhalde. <laughs> Orası iyi değil yani normalde. Biraz rahat oynuyorum nedense. Kasmam lazım çünkü kaybedebiliriz.
Kişiyi bir yer diyemez.
Şeftali kokusu mu alıyorum?
Ne uğraştırdı küçük balık.
Sekiz oldu. Zaaflarını bulmalıyım.
Morgana çok güçlü değil mi? Morgana'ya kaldık hep. Morgana da güçlüymüş. Ondan da korkmak lazımmış. Aslında bir de gitmem lazım.
Belliği kurtarılmayı hak ediyor.
Takımın kafası çok karıştı. Buradan gelemem.
Kimse yayımdan kaçamaz. Hatalarını bulmalıyım.
Eş bir makine oldu.
Ayağa. İyiymiş.
<laughs> Tamam, abartmayın siz de. Yeni öğreneceğim şampiyonlar ve roller olacak ve bunlar için öğrenme belgeseli yapacağım.
Dostum.
Ee, daha önce bunu Diana'da yapmıştım ve çok eğlendim. Ama devamını getirmemiştim. No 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 no.
Oldu.
Oh.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demedim.
Girerseniz ultilerim.
Bırakın onlar gelsin.
<laughs> Beni ultileyecek diye öldü ya.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Çok iyi Thresh. E'ye basamadım. Çok çok sorry. Neyse öldü zaten. Burası G G oldu. G G ne kadar garip bir kelime. Sen kaybedince G G yazıp geçiyorsun ya. O yüzden kaybedince de kullanılıyor. Ama good game olduğu için aslında kazanınca kullanılan bir şey. Gay sol. <laughs> Kullanıcı ismini yeni gördüm.
Örnek alın. Eline sağlık.
Ya ulti kayboldu. Kayn yoktu. Kötü girdik.
Elinden gelen bu.
Kayn toplar şimdi orayı. Evet. Fizz ultisi yedim. Tutmadığı halde yedim. <gasps> Yuh. Kronometre basamadım. My bad. Bizim takım arkama öyle bir topluyor ki yani. Gitsin artık. Balık supportumu rahat bırak. İstiyorsan bırakma. O kendi zaten gidiyor. <laughs> O zaten kurtulmanın yolunu biliyor. Hadi baron alalım.
Yanımızda taşıdıkları
No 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 no. <laughs> Öldük, yapacak bir şey yok. Ya çok kaçıyorlar. Oyunlarda çok fazla ölünüyor. Normalde de ölünüyordu aslında. Şu an ligden kaynaklı mı bilmiyorum ama çok ölünüyor.
güçlü döndün.
Sattı. Keşke mid kuleyi tutabilsek. Ama şu an burası çok önemli görünüyor. Ama aldı bunlar.
Gördün mü?
Oo.
Hareketli hedef daha uzun.
Ah! Gözümün önünden ok geçti. Yapacak hiçbir şey yok. Evet. Maçımızı lose'layacağız galiba. iki win aldım. Bir lose aldım bu arada. Bu maç lose gibi duruyor. Güzel. Oyunu bitirdi ya eş. Eş hiç tilt olmuş gibi görünmüyor yani. Amacı oyunu <laughs> bitirmek direkt. Geldim.
Zırhına güvenen kazansın.
Aa! Ya ne kadar zor bir maç. Benim için çok zor. Herkes çok güçlü. Oyun sonu biraz şey şöyle algılıyorum. Oyun sonuyla oyun başı hiç fark etmiyor. <laughs> Kim ne kadar kasarsa kassın oyun sonu her şey eşitleniyor.
Öfke sürekli kanayan bir yara.
Ve böylelikle G G ilk maçımız. Gümüş başladık ve şimdilik bunları öğrendik. O zaman devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kapat lan bilgisayarı.